Girdi başlar.
Boss, Boss Game'den herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Ee, Doğukan gene yanımızda. Gene bir Hunger Games videosundayız. Aynen.
Yeni bir G G
Suratı, suratımıza vurmasalar da iyiydi kanka.
Senin suratına vurdular kanka. Beni top yap.
Salak salak oynuyorsunuz. Aynen. Di, di- demeyin öyle, demeyin ya. Demeyin. Deme, demesinler.
Demesin kalbimiz kırıldı.
Aa, Doğukan yanımdasın ya kanka.
Suratına. Aa!
Sağ sağ.
Baba zıpla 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 bizim kılıçla Baba koş koş.
Tamam yeter, şımarmayalım. Kaç arkana koş, arkana salak, ortayı boş ver, ortayı boş ver. Öl.
Aldığımı kaçacağım, aldığımı kaçacağım.
<laughs> Gel kaç. Şu tarafa kaçalım.
<laughs> Aldığımı kaçacağım, yürü.
Kaç kaç, bak kaybetme bu sefer beni. Kaybetme bu sefer beni. Kanka dört gözle oynayacağım. Yemin ediyorum dört göz. Aa, ben burayı biliyorum lan. Eee kanka bu oynadığımız map.
Sen koş. Biliyorsan koş.
Tamam gel gel gel.
Baba bir tane sandık gör.
Şu aa, sen o chestleri topla, ben yukarıdaki chestleri toplayayım.
Oo ne çıktı? Baba kılıç çıktı. Demir kılıç. İki tane demir çıktı.
Süper. Süpersin. Oo, burası düzelmiş mi ya?
Baba çabuk top.
Yo aynı. Dur bir dakika, çıkamadım, ben malım. Kanka şu pencerenin önünde bir tane var da. Kanka ben çıkamıyorum, ben malım.
Baba çabuk çabuk.
Sen onu al bir zahmet.
Nerede baba? Ben göremiyorum.
Ben şuradaki chest'i alayım. Aynen güzel. O bir tane çubuk çıkarsa G G. Yani Doğukan'ın baş harflerinin iki tanesi.
Baba ben buradaki chest'i göremiyorum yani.
Kanka o dışarıda bak, pencerenin dışında.
Baba.
Ender incisi güzel. Arkadaşlar bu arada ben ne ok kullanabiliyorum. Hiçbir ok kullanamıyorum. Ananı ne yaptı lan öyle, değişik bir şey yaptı. Neyse pantolonum yoktu. Çok da iyi oldu. Çok da güzel oldu. Ne oluyor lan?
Baba sen chest'i al.
Kim vuruyor? Oğlum kim vuruyor lan bana? Ha, kimse vurmuyormuş. Kanka ben chest'i mest'i aldım. Kanka adam geliyor. Doğukan adam geliyor bak. Aşağıda Doğukan, hadi gidelim.
Nerede baba?
Doğukan hadi önden git.
Allahu Ekber.
Önden git Doğukan. Dön sola, sola dön. Solda adam bak şurada. İsmini görüyorum. Çıkalım dışarı, gel. Gel gel gel.
Ya dışarıda, ben dışarıda sanıyorum.
Gel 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 gel.
Baba bekle, beraber gidelim.
Hani sen önden geçeceğim. Bende kılıç mılıç yok. Bende bir endincisi var kaçmak için. Bunu da koyacağım, <laughs> kaçacağım yani kanka.
Satacağım beni de böyle. Baba adam nerede?
Kanka adam ka- kanka adam şey olmuş, kaçmış kanka, adam gay.
Baba adam içerideymiş ya.
Bu ne lan? Kanka bir yerin kapıyı aa chest. <laughs> Yes be.
Baba adam içeride, ben dalıyorum.
Ağızlarına sıçtım şu an.
Baba daldım, baba öldürüyor. Öldürdüm.
İşte bu Doğukan. Senden beklediğim performans bu.
Yeah.
Ustalığa doğru.
Yeah. İşte ben de
Nasıl bağırıyor? Yeah yeah diye. İşte bu.
Baba çakmak nerede?
Neredesin kanka? Yukarına bak, adam var. Yukarıda adam var senin. Yukarında adam var. Bak bak bak. Bak sana vurmaya geliyor.
Baba gördüm gördüm.
Bak sana vurmaya geliyor bak.
Kaçtı kaçı, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Salak benim o maldır. <laughs> Kanka.
Çak çak çaktım ha.
Dönelim.
Baba ok çakmak ne ararsan düştü.
Tamam kanka. Süperiz şu an, G G'yiz ya. Tamam. Bu el bizde mi diyelim artık? Demeyelim. Bence büyük konuşmayalım.
Büyük konuşmaya sonra götümüze kılıçlıyız baba.
Aynen kanka. Ben burada birkaç yerde daha chest biliyorum. Aa, şurada.
Baba ağaçların dibinde oluyordu.
Aynen burada ağaçların dibinde, bir de kumsalın dibinde vardı şu.
Baba senin aradığın chest'i bak görüyorum ben şu anda onu almaya gidiyorum.
Kanka bana crafting table göster ne olur. Bana de ki Nuri şurada crafting table vardı.
Baba kral. Baba bir dünya şey buldum, sen neredesin ya?
Aynen o şey işte, o camın oradaki bahsettiğim o. Aşağıya sahilin oraya gel, sahilin oraya.
Al. Oo baba neler neler çıkıyor. Sen bunları nasıl almazsın?
Ne oldu oğlum oraya?
Oho neler neler çıktı.
Kanka oğlum bok da çıkabilir yani, pek güvenemiyorum şimdi.
Baba iki tane altın elmam var.
Yuuu, ne? No, noç elması, noç elması lan. Ha. Kanka adamların biri buraya gelmiş, anasını bir...
Baba sen neredesin?
Aa chest mi lan o? Değilmiş.
Baba neredesin sen?
Kanka ben feribot.
Nuri.
Aha bir alt, full altın zırhlı bir adam var.
Baba ben seni bulamıyorum.
Doğukan önüne bak. Adam vuruyor sana Doğukan. Adam vuracak vuracak Doğukan. Salak o benim mal, sakın vurayım mı?
Al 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 konuşma.
Ağzına sıç.
Bak al şunları. Şunları al.
Kanka bende de var onlar. Bana sana crafting table göster.
Olta var.
Yürü crafting table'a gidiyoruz.
Ok var mı sende? Ok vereyim bak.
Ya oku götüme mi sokacağım, ben beceremiyorum diyorum ok kullanmayı. Onda Görkem Usta kanka. Yay var burada daha almak istiyorsan. Görkem iyi biliyor işleri ya.
Yok baba.
Yok bizde bir bok yok.
Görkem Pro. Görkem Pro.
Bana vereceksin kılıcı baba. Sıçacağım çatara çutura böyle çatara çutura sıçacağım ağzına.
Baba sende kılıç var mı?
Var kanka.
Ne var?
Demir şey taş. Şimdi demir yapmaya gidiyorum.
Baba ben de istiyorum.
on beş dakika sonra mini test.
Sen nereye gidiyorsun? Aşağı mı indin sen? Ne yaptın? Nereye girdin? Baba gene kaybettim seni bak ha.
Ağzına sokayım, adam beni yaktı ya.
Öldün mü?
Hayır hayır geliyorum yanına.
Baba ben o şeyin önündeyim.
Doğukan arkandayım bak, adam geliyor, adam geliyor Doğukan. Arkanda adam, saldır ona.
Baba öleceğim, yardım et yardım. Baba ya birkaç canım kaldı. Oho. Baba sana da güvendik.
Öldürdüm galiba. Oha abi, ikimiz de G G.
Baba ikimiz de.
Vuramadım ya. Ah.
Baba hep senin yüzünden öldüm, görüyor musun?
Kanka sağ, bak salak kendini yaktı. <laughs> Ne karizma. Bay karizma. Oğlum bu benim ilk M S N'i açtığımdaki ismimdi ya.
Karizmana sok.
Karizma Jojuk.
Hmm, karizma çocuk. Hadi şunu ittirebilsem şunu arkadan bir yansa şurada.
Şerefsiz ya. Adi ikimiz de şey... Abi biz malız, oynayamıyoruz ya. <laughs> Neyse kanka becereceğiz becereceğiz ya.
Baba ya.
Sakin ol.
İnşallah baba.
Neyse arkadaşlar, Hunger Games videomuzun ikinci bölümü de sona.
Baba dünya bu kadar insanlar.
Oha, dip dibeler lan adamlar. Dur, gördü galiba onu. Yok. Aynen gördü, bir gördü.
Baba bizi öldüren adam yanıyor.
Aynen aynen, bak ikisi birbirini görmüyor. Arkasına baksa görecek.
Salak ama.
Abi mal, şu da mal, şu da mal, bu da mal.
Şuna işaret. Gördü gördü ben. Görmedi.
Aa gördü gördü, karizma gördü.
Yes gördü gördü gördü.
Evet, kim alır sizce arkadaşlar? Bahis yapıyor. Oo. Abi bizi dağıtan adam, bizi dağıtan adam her türlü dağıttı.
Karizma aldı.
Deathmatch'i de izleyelim mi kanka? otuz dakikası, otuz sekund, ee, şey saniyesi var.
İzleyelim baba, güzel olur.
Aynen. Deathmatch'i de izleyelim.
Baba ben şey yapacağım şimdi, yorum vereceğim. Karizma kim yener diye.
Aynen, sen bahis tut kanka, sen bahis tut. Git şapkanı aç. Evet arkadaşlar, Deathmatch'e geçiyor. sıfır saniye sonra bakalım. Evet arkadaşlar şu an.
Baba karizma alam alacak gibi duruyor.
Aynen, karizma ağzına sıçıyor gibi. Yok. Daha prosu da var galiba. Yok, karizma deşiyor. Evet, üç kişiler şu an Deathmatch'te. Evet. O koka savaşıyorlar ama karizma.
Baba karizma yarayı
Oğlum ben var ya o crafting table'a bir ulaşsaydım. Oo, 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 oo.
Baba karizma.
Karizma, karizma yanıyorken şu adam gelirse abi kazandı.
Aynen baba.
Aynen, yanıyorken gelirse kazandı.
Ama o adam da yanmaması lazım.
Oğlum karizma da ne bu çakmak lan?
Baba.
Ne bu çakmak sevgisi? Evet. Adam çakmak sıçıyor baba. Tut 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 tut.
Baba adam.
Oley. Neyse oğlum biz niye böyle salak salak hareketler yapıyoruz? Bizi yenen adamı tutuyoruz ya. Neyse biz Kazoid ne? La Lazio. Oğlum bunun şeyi var ya.
Baba biz kimseye tutmuyoruz biliyor musun?
Aynen abi, ben kendimi tutuyorum.
Biz kendimiz tutuyoruz. Aa bak karizma aldı.
Abi karizma hakikaten sikti. Helal olsun diyoruz arkadaşlar. Aynen.
Yalnız fark ediyorum, ikimizi de öldürebilen adam işte oluyor.
Aynen.
Kazanıyor. Biz proyuz abi ondan ya.
Aynen.
Bizi öldüren kazanıyor.
Aynen arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.